Herkese merhaba arkadaşlar, bugün Suriye cipsi yapıyoruz.
Evet arkadaşlar, hepinize merhaba. Bugün Suriye cipsi yapacağız. Bu görmüş olduğunuz cipsler patlayınca böyle 2-3 katı büyüklüğüne çıkıyormuş. Çok büyük oluyormuş. Biz de bugün bunu deneyeceğiz. Uzun zamandır evde duruyordu bu cips açıkçası. Arya da yapmamızı istiyordu ama bir şey olmaz.
Yere düştü.
İşte bugün yarın yapacağız yapacağız diye diye sürekli erteliyordum. Bugün dedim ki hadi Arya gel yapalım madem bu kadar istiyorsun. Şimdi deneyeceğiz. Şöyle yağımızı burada kızdırdık. Bu arada bunu <laughs> dur dur hepsini değil. Az az atacağız. Avuç avuç atacağız. Bunlar çok büyüyorlar.
Ha.
Arya hepsini atarsak olmaz. Parça parça atacağız.
Ha şöyle şöyle mi?
Dur dur atma şimdi bekle. Ocağımızın altı da açık. Şunu şöyle şuraya alayım. Dikkat et Arya.
Ne? Beni yakacak mısın? Köfte mi yapacağım?
<laughs> Bu arada bunu aktarlarda, kuru yemişçilerde falan bulabilirsiniz.
Köfte.
Biz kuru yemişçiden aldık bunu. Hem Suriye cipsi diyorlar hem de sihirli cips diyenler de var böyle büyüyüp kocaman olduğu için. Şimdi deneyelim bakalım Arya.
Sihirli cips.
Evet sen bir uzak dur yağdan. Uzak dur. Şöyle bir avuç atıyorum.
Ben de bir tane attım. Bir avuç atayım.
Ha, yağımız daha çok kızgın olmadığı için hemen şişmedi. Bence yeter Arya.
Hayır yeter değil. Anne çok az mı yapacağız?
Çok az yapmayacağız. Bu bir çıksın tekrar yaparız. Aynı patlamış mısır gibi işte. Bu da herhalde Suriyelilerin patlamış mısırı. Evet böyle büyüyor kocaman oluyor ya, bizim mısırımız da küçücük şu kadar bir şey. Kocaman patlıyor işte. Dur ama bu niye olmadı? Herhalde yağ çok kızarmamıştı ondan.
Anne.
Arya yağdan uzak durur musun? Yağdan uzak dur kızım.
Uzak uzak.
Tamam dur bunlar kızarsın bekle şimdi sen oradan aradan atarsan onlar kızarmaz. İlk önce attıklarımız kızarır. Bakalım nasıl olacak? <coughs> Aa, dur dur oluyor oluyor.
Anne ben de karıştırayım.
Oluyor Arya yağdır bak dikkat et korkuyorum.
Aa bak anne şu oluyor. Bak.
Evet evet şişiyorlar bak şişmeye başladılar.
Ay yarısı şişiyor.
Arya biraz uzak dur. Öyle dur ha. Oradan izle tamam mı?
Elimi.
Hoca Arya şuraya bak.
Anne bir.
Arya bakar mısın? Çok tatlı bunlar ya.
Ay.
Çok güzel oldu.
Arkadaşlarımı çağırayım anne evden.
Evet evet arkadaşlarını da çağıracağız. Beraber yersiniz.
Olmamış, şu da olmamış tam.
Tamam.
Onlar da olur.
Evet evet. Şöyle çevire çevire altı üstü iyice olmayanlar kızarsın diye uğraşıyorum işte bakalım. Ama ben merak ettim nasıl olacağını.
Değil mi?
Onu atma, onu atma. Olmaz ki Arya bunlar olmuş onu nasıl atıyorsun?
Ay çok güzel.
Önce bu olanları alacağız sonra atacağız.
Aa şu tepsiye koyacağız.
Evet evet.
Sonra bunların hepsini atacağız. Sonra onların hepsini oraya atacağız.
Hı hı.
Çok sade.
Dur bakalım şimdi ben de deneyeceğim. Ben ilk defa yiyeceğim. Ben bir ara İstanbul'a gitmiştim.
Benim tadayım mı?
Arya burada babasıyla kalmıştı. O ara denemişler.
Ben tadını biliyorum. Güzel ama.
Arya senin bilmediğin abur cubur tadı var mı acaba? Bütün abur cuburları denemiş biri olarak kendinle gurur duymalısın.
Bütün abur cuburları denedim ben.
Evet, sana yeter ki abur cubur olsun. Şimdi biraz daha atacağım.
Çok. Anne!
Oo. Bunun için bunun adı sihirli cips ya. Baksana.
Hemen oldu bu.
Evet.
Anne çok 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 güzel oldu. Anne.
Atma yenisini atma. Şimdi bu kızarmadan yenisi atılmaz.
Neden?
Pişmemiş olarak kalacak öyle arada. Bu pişenleri alacağız, daha sonra atacağız onu.
Ha, o pişmişleri alır. Babam he, öyle yaptı, böyle yaptı sanırım. Sonra da böyle biraz daha koydu. Bu yüzden bazılarının ya etrafları olmamıştı demek ki.
Ha, baban öyle mi yapmıştı?
Aha.
Baban yanlış taktikle yapmış. Şimdi bu pişenleri almadan pişmemişi atamayız. Ay ay ay, şuraya bak. Arya çok güzel oldu ya.
Ben birazcık daha koyacağım.
Yeter yeter Arya, baksana tahmin ettiğimden daha fazla oldu. Hakikaten dedikleri kadar varmış yani, bu kadar büyüyeceğini tahmin etmiyordum.
Bakın arkadaşlar. Aa, poşeti bitirdik diyecektim de bitirmemişiz.
Evet arkadaşlar, Suriye cipsimiz şu şekil gördüğünüz gibi hazır. Bakın bunlar ilk hali. Bu da böyle kocaman büyümüş hali. Gerçekten dedikleri kadar varmış yani.
Geliyorum bile.
Şuraya bakın. Bir 5 katı, 3-4 katı olmuş.
Çıtırtıya bakın.
Nasıl tadı? Dur ben de bakayım.
Güzel mi?
Bence gayet güzel olmuş. Bence bir defa denemelisiniz bunu mutlaka. Ama fazlası zarar tabii ki de. İnanın ben de 6-7 aydır bu paket orada duruyor. Arya sürekli istiyordu, yapmıyordum. Bugün yaptım yani. Önermiyorum tabii ki de sık yapmayı ama bir defa denemekten zarar gelmez. Bence bir defa denemelisiniz.